Avrupa Birliği ülkelerine vize başvurusu yaptıktan sonra konsolosluk çalışanlarının sizi arayabileceğini biliyor musunuz? Dolayısıyla ne yapacağız? Vize dosyamıza iyi şekilde çalışacağız. Özellikle hangi tarihler arasında seyahat edeceğimiz, uçak bileti detaylarımız, konaklama adresi detaylarımızı mutlaka bilmeliyiz. Örneğin İsveç'e seyahat edeceksiniz. İsveç'teki üç günlük, beş günlük seyahat planınızı sorabilir. Ya da İsveç'te bir yakınınız olup olmadığını, akrabanız olup olmadığını sorabilir. Bu seyahate kimle gidiyorsunuz diye sorabilir. Siz tek başınıza başvuru yapmışsınızdır. Bir arkadaşınız da tek başına başvuru yapmıştır. Ya ben arkadaşım Ayşe ile beraber gideceğim. Pek fazla bu toplara girmeyin arkadaşlar. Çalışmış olduğunuz şirketle alakalı detaylı sorular sorabilir. Finansal durumunuzla alakalı detaylı sorular sorabilir. Örnek veriyorum, iki bin beş yüz euro banka hesabınızda bir birikiminiz var. Sen bu parayı nasıl biriktirdin? Biri sana borç mu verdi şeklinde sorabilir. Konsolosluk çalışanı özellikle konaklayacağınız adresi bilmemeniz, gideceğiniz ülkeyle alakalı bilgi sahibi olmamanız ya da size bir davetiye geldiyse bu davetiyenin kim tarafından geldiğini, kaç gün konaklayacaksınız, seyahat planlarınız nelerdir gibi sorulara yanıt alamazsa dosyanızla alakalı şüpheye düşebilir. Vize başvurusu yaptıktan sonra mutlaka vize dosyanıza iyi şekilde çalışın ve eğer varsa bile turistik amaçlı, örneğin Polonya'ya seyahat ediyorsunuz. Polonya'da bir akrabanız varsa, vize başvurusunda size davetiye göndermediyse yurt dışında akrabalarınız var mı sorusuna evet demekten imtina edin. Yurt dışında çalışmayı düşünüyor musunuz sorusunu sorabilir. Sizin seyahat amacınızda yurt dışında çalışmak varsa bir iş vizesi davetiyesiyle başvuru yapmadıysanız, örnek veriyorum bir dil eğitimi aldınız ve o dil eğitimi aldığınız ülkede öğrencilere yasal olarak çalışma hakkı sunuluyor. Ya siz çalışacak mısınız sorusuna hayır ben çalışacağım şeklinde yanıt vermeyin. Ben İngilizce dil eğitimi almaya gidiyorum. Haftalık otuz ders, örnek veriyorum yoğun İngilizce eğitimi aldım. Derslerime çalışacağım. Döndükten sonra şu programda eğitim alıyorum. Kariyerime yönleneceğim. İşte müdür olmak istiyorum. İngilizcemi geliştirmem gerekiyor. İş hayatına daha fazla başarılı olmak için öncelikli konum İngilizce. İngilizce çalışmalarıma daha fazla önem göstereceğim. Bu ülkede çalışmayı düşünmüyorum şeklinde yanıt verin. O ülkede yasa olarak öğrenciyken çalışma hakkınız varsa bile ben çalışacağım şeklinde beyanlardan kaçının.